E, hocam hayırlı olsun öncelikle. E, seçim sürecine girdik.
Teşekkür ederim.
Siz de Dersim'den aday oldunuz e, C H P listesinden. E, ilkin bireysel duygularınızı alalım. Ondan sonra şey biraz kenti konuşalım.
Şimdi şöyle, biz aslında bir hak arama, bir adalet arama çalışması çabasıyla girdik bu işin içine. Ee, öncesinde siyaset hiç düşünmediğim bir alandı. Ben gazetecilik yapmayı düşünüyordum, öyle istiyordum, öyle hayatımı böyle kurgulamıştım. Ama yaşam bir şekilde bizi siyasetin içine getirdi. Şu anda inanın çok hani e, kutlayanlar oluyor ama ben herhalde siyasetçi gibi henüz kendimi hissetmediğim için çok bir e, böyle heyecanlı falan hissetmiyorum. Ben normal e, ama bu ülkenin e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı çok güzel bir rüzgar var ve ben e, biz kendisiyle aynı toprakların çocuklarıyız. E, onun başlattığı bu işte hak, hukuk, adalet ve birçok alanda başlattığı bu mücadelede e, getirdiği bu coşkulu anda ona destek olmak için. Çünkü yüzde doksanını tamamladı. Son yüzde onlu keskin viraja girerken herhalde yanında ve yakınında olmak istedim. Anlattıklarını en ücra köydekine ulaştırmak istiyorum. Bu anlamda bunun için girmiştim siyasete ve onun coşkusu var içimde. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs gecesini bir şölene çevireceğini düşünerek o yönden çok coşkuluyum, o, o yönden çok heyecanlıyım. E, milletvekili olarak seçilmeyi de çok isteriz. Bunun, yani bunu bireysel bir istek değil benimki. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dört yüz milletvekili ve üzeri çıkardığımızda vaat ettiği yasal değişiklikleri yapabilmesi için vekil sayısının fazla olması lazım. Çünkü parlamenter sisteme dönmeyi istiyor Sayın Genel Başkanımız. Bu anlamda da çok sayıda vekil çıkarmak onun elini de güçlendireceği için bu anlamda canla başla çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Onun anlattıklarını, onun vaat ettiklerini e, en ücra köyde bir çobana bile ulaştırmak için çaba sarf edeceğiz. E, teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Dersimli olması e, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçimleri için kentte nasıl bir değişim yaratacak?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında Cumhurbaşkanı olması sadece kentte değil ülkede çok büyük şeyler değiştirecek. Artık biz şöyle kaostan, kasvetten, e, ülkenin bunu sadece yirmi yılla yani A K P dönemiyle de sınırlandırmamak lazım. Sürekli bir şeylerden kurtulmaya çalışıyoruz. İşte geliyor Özal geldi, işte bir şeylerden şikayet etti. Kenan Evren geldi bir şeylerden. Ya ülkedeki bu sıkışmışlık duygusu, bu kasvet, bu kaos, bu sürekli böyle üzerimizde Demokles'in kılıcı gibi birilerinin bize ayar verme çabası, çatışmalı süreç, her şey bizi çok yormuştu gerçekten. Sayın Kılıçdaroğlu'nun vaat ettiği o bahar gerçekten bahar olacak. Yani Tunceli için, Dersim için düşünmüyorum. Ülke için gerçekten bir şans olacak. Biliyorum, umuyorum, diliyorum o şansı yakalayacağız ülke olarak.
yüz yıllık tarihi bir fırsata tanıklık edeceğiz on beş Mayıs günü ve ülke gerçekten kabuk değiştirecek. Yani artık bir şeylerin miadı doldu ve biliyorsunuz dünya tarihinde bazı şeylerin dönümleri oluyor. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı ülkede bir milat olacak gerçekten.
E, hocam son olarak kent göç veriyor. İki olan vekil sayısı bire düştü. Şimdi bir taraftan e, sizin aday olduğunuz e, Millet İttifakı, bir taraftan Cumhur İttifakı'nın adayı olacak, bir taraftan da kentte iddialı olan H D P'nin adayı olacak. Sizce e, sonuç ne olur? O bir vekili e, hangi, o bir, bir tane olan kürsüde hangi partiden vekil göreceğiz?
Tabii şöyle, biz kendi vekilimizi görmek isteriz ama H D P'ye çok güzel bir saygımız var. Onlarla aynı coğrafyada yaşıyoruz. Aynı aslında acıların tezahürü olarak belki de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani onların hak, hukuk, adaletle ilgili istekleri ve talepleri vardı. Biz istiyoruz ki, ki giderken de kendilerini ziyaret edeceğim. H D P'nin Dersim'den milletvekili çıkarmaması için bir ricada bulunacağız. Neden? Çünkü bu ülkede yani H D P tabii ki bir siyasi parti, parlamentoda olması çok değerli ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, istediklerini gerçekleştirmesi için e, az önce de belirtmiştim, e, milletvekili sayısal çoğunluğa e, sahip olması lazım. Dersim'de bir tane vekil var. Bizim milletvekili sayımız düşürüldü ama biz bunu her şeyi de nüfusla açıklayamıyoruz. Yani Ardahan il olduğunda nüfusu çok mu fazlaydı? Ya da Dersim'in geçmişte Tunceli'nin nüfusu çok mu fazlaydı da iki milletvekili? Ee, Bazen sistem, bazen devlet, bazen işte bugünkü konjonktürde adı AK Parti, muhalif. İşte Tunceli'ye bakın. Yani devletlerin böyle kendi için şey gördüğü aslında çok güzel bir coğrafya. Hani okuma sayısı fazla, sorgulayan insan sayısı çok fazla. Yani okudum, okuyarak üreten insandan aslında korkulmaması lazım. Körü körüne bağlılıklar aslında zararlıdır. Ama Türkiye'de nedense bir türlü böyle çok okuyan insanları bir türlü sevemedik. Şimdi oradan ikinci bir vekilimizin alınmasını salt ben nüfusla açıklamak istemiyorum. Geçmişte de biliyorsunuz milletvekili sayısı azdı. Diyelim ki başka şehirlerin nüfusu arttı ve vekil sayısı arttırılması gerekiyor değil mi? Onu bizden alıp vermesi gerekmiyor ki. Vekil sayısını arttırabilirdi. Geçmişte de yapılan bir şey. Bu anlamda zaten biz haksızlığa uğradık. E, H D P e, milletvekili adayı çıkarırsa ilk talebimiz tabii ki kendilerinden ricamız çıkarmamaları yönünde olacak. Bizi desteklemeleri yönünde olacak. Çıkarırlarsa Ve bu bir kadın aday olursa benim ilk yapacağım iş onların seçim kampanyasına bağış yapmak olacak. Bu benim geçmişten beri düşündüğüm bir şeydi. Yani daha aday adayı olduğum günden itibaren düşündüğüm bir şeydi. Rakip gibi onlarla mücadele etmeyeceğiz. Onlarla bir aynı coğrafyada, aynı sıkıntıları, aynı çaresizlikleri yaşamış toplumun ferdi olarak tamamen birbirimize saygılı bir seçim çalışmasını vaat ediyorum. Onu yapacağımdan da hiç emin olun, endişeniz olmasın. Çok güzel bir yarenlik yapacağız eğer aday çıkarırlarsa. Çıkarmazlarsa da kendilerine gerçekten teşekkür borçlu olacağız. Çünkü meclise çoğunlukla gitmek istiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun memleketinden bir vekil çıkarmak, aynı zamanda onu şu andaki siyasi kulvarda bugün için Sayın Recep Tayyip Erdoğan var diye onu söylüyoruz. Ya da işte Devlet Bahçeli'ye karşı da aslında onu bir nevi mahcup etmemiş de olacağız. Bu bizim halk için bence çok önemli bir ayrıntı olsun istiyoruz. Gösterirlerse de çok keyifle, çok hani saygıyla çalışacağımızdan ki kimsenin şüphesi olmasın.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Herkese hayırlara vesile olsun istiyoruz bu sürecin. Türkiye'ye de Tunceli ile, benimki Tunceli ile sınırlı ama ülkemize hayırlara vesile olsun istiyoruz. Teşekkürler.
Başarılar.
Sağ olun.